Şöyle bir tane pıt. Aa, başka kime pıt diyelim? Aa, Mehmet'e pıt, Mehmet vardı. yirmi altı pıt. beş pıt. on uyu, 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 uyu. dokuz uyu. Sarıya boyadılar. Evet. Sevgili arkadaşlar, Serkan Caymaz Doğal A S M R kanalına hoş geldiniz. Bugün çok sevilen, çok istenilen, en çok istek olan videolara geldik. İsteklerinizi aldım, değerlendirdim. Ama sizden bir ricam var arkadaşlar. Şimdi bugün ne yapacağım? Öncelikle onu söyleyeyim. Bugün pıt pıt yapacağım. Evet. Güzel pıt pıtlar yapacağım. Eğer sen de pıt pıtını istiyorsan ismini yaz. Bana pıt pıt ya, yap abi de. Tamam mı? Bu videoda sonuna kadar izle. Sana sonunda bir tane bilmece soracağım. Bakalım onu bulursan ona göre şey yap. Hadi bakalım. Şimdi sizden bir isteğim var arkadaşlar. Ee, hele hele abone olmayan arkadaşlar için söylüyorum bunu. Abone olmuyorsunuz, gelmiyorsunuz. Bakın her videoda üç abone, dört abone, beş abone geliyor. Lütfen abone olursanız beni de mutlu edersiniz ve daha güzel videolar gelir. Daha güzel ekipmanlarla karşılaşırız. Daha hızlı kanalınız büyürse ben de Efes'e gelirim. Her gün video atmaya çalışırım, tamam mı? Neyse, evet, abone değilsen yani kısacası abone olun. Diğer abone olan arkadaşlardan da isteğim şu. Ee, yani ne kadar çok destek gelirse, tamam mı? Manevi olaraktan bahsediyorum. Ee, o kadar çok güzel videolar gelir. Daha hızlı videolar gelir arkadaşlar. Belli bir e, beğeniye göre biliyorsunuz videolar çekiyorum. Belli bir beğeniye geçince videolar geliyor. Yani bu o yüzden beğenileri dikkate alın. Happy midir, happy midir neyse ondan atın arkadaşlar. O da videoyu öneriyormuş. Ee, yani videolar iki binde üç binde kalıyor. Biraz daha böyle yorum ve beğeni gelirse çok çok mutlu olurum. Dilenmiyorum. Sadece hatırlatıyorum arkadaşlar. Şimdi bugün menümüzde pıt pıt var. Evet. Şöyle bir tane pıt.
Yanlış anlama oğlum, ikinci parmağım. Pıt. Tövbe pıt. Pıt. Utku'ya pıt. Neden Utku geldi aklıma bilmiyorum. Özlem'e pıt. Ümit'e pıt. Ahmet'e pıt. Batuhan'a pıt. Can'a pıt. Karan'a pıt. Ondan sonra kim başka vardı? Vallahi adını unuttuklarımdan, dur bakalım. Düşünelim, düşünelim, düşünelim. Kerem'e pıt. Ferhat'a pıt. Cansu Dilek mi pıt? Serhat'a pıt. Ruh adama pıt. Aklıma gelenleri söylüyorum. Gül, Gül vardı, Gül'e pıt. Nur vardı, Dinur, Dinur pıt. Dinur doğum günün kutlu olsun Dinur. Dinur'cum tamam mı? Bak doğum günü kutlu olsun. Şapşik. Evet. Kaç yaşına girdim bilmiyorum. Bakalım. Aa, başka kime pıt diyelim? Aa, Mehmet'e pıt, Mehmet vardı. Cihat'a pıt. Damla'ya pıt. Başka kime pıt diyelim? Başka aklıma gelmiyor. Aklıma gelenleri söylüyorum. Aa, başka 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 neyse. Sana da pıt. Evet, şimdi arkadaşlar bundan sonrası size kalmış. Aşağı abi bana da pıt yap de. Tamam mı? Güzel böyle yorumunu yap önce. Bana da pıt yap de, ismini yaz. Sana da pıt yapacağım yorumda. Ondan sonra en çok istenen şey videolardan birisi de pıttı buydu. Şimdi otuz pıt, yirmi dokuz pıt, yirmi yedi pıt, yirmi altı pıt, yirmi beş pıt, yirmi dört pıt, yirmi üç pıt pıt pıt, yirmi üç, yirmi iki pıt, yirmi bir pıt. Arzu'ya pıt, aklıma Arzu geldi. İsim geldikçe aklıma söyleyeceğim. Zafer'e pıt, Yalçın'a pıt, Yeliz'e pıt. Başka, başka. Batuhan'a pıt, Ramazan'a pıt, Ramazan. Müslüm'e pıt, Müslüm. Aykut'a pıt, Arda'ya pıt, Pıta pıt. Duydun mu Arda? Bak. Şimdi arkadaşlar normalde ağız sesleri yapmayacaktım. Alışkanlık yani bu kanalda ağız sesleri olmayacak. Şimdi gelelim İkinci en çok sevilen istediğiniz şeye. Benden dediniz ki abi uyu uyu diye sayıyorsun ya. Şimdi onu yapacağız. On, uyu, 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 uyu. Dokuz, uyu. Sekiz, uyu. Yedi, uyu. Altı, uyu. Beş, uyu. Dört, uyu. Üç, uyu. İki, uyu. Bir, uyu. Sıfır, uyu, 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 uyu. Evet. Açık mı lan bu? Ha, iyi açıkmış. Vallahi. Pıt. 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 Sarıya boyadılar.
Evet sevgili arkadaşlar, canım kardeşlerim. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ne yapıyoruz? Evet, videonun sonunu sonuna kadar isteyenler ne dedik, bilmece soracağım dedim. Bilmeceyi cevaplayın arkadaşlar. Bilmezseniz de yazın, isteğinizi yazın, isminizi yazın. Size özel, yani videoya size, hani senin isteğine güzel bir video yapacağım. Anlatabildim mi? Hepsini bilene ayrı bir muamele yapacağım. Ağam reklama giriyor ya. Evet, birinci bilmecemiz. Şişman ablam, ablam yer altından, dalları yer üstünde. Hadi bakalım bilin. Gökyüzü düşmüş kartopu, dört ayağı da eğri. Ev ikiye ayrıl, yarılmış, etrafa boncuklar saçılmış. Neymiş bu? Buzda geyik yanağı yatar, buzda geyik yanağı yatar. Saçma aslında cevaplar ya. Hiç tahmin et, ben bile tahmin et. Kerem oyun oynamayı çok seviyor. Kerem oyun oynamayı çok seviyor ama oyun dışında başka bir şey düşünemiyor. Neden? Hadi bunu ben vereyim çünkü aklı fikri oyunda. Çok saçma lan bu. Birisi uçar. İlk bilmece şeyine girdim. Saçma sapan şeyler çıktı. Birisi uçar, birisi içer, birisi biter.
Tövbe estağfurullah. Ak kara renk ne? Ak kara renkli altmış dört altmış dört yurtlu mu? Aa, bak bu güzelmiş. Yuvarlak, bunu bilirsiniz. Bak bir daha söylüyorum. Ak kara renkli altmış dört yurtlu. Hadi bakalım bilin bunu. Yuvarlak sandık içinde kendi kendine meydan gelen altın yatar. Oğlum çok saçma la bunlar. Neymiş? Yuvarlak sandık içinde kendi kendine meydan meydana gelen altın yatarmış. Cevap çok saçma arkadaşlar. Yani komik de değil. Dikişi olmayan ipeğim, ipliği olmayan incim. Neymiş bu ya? Dikişi olmayan ipeğim, ipliği olmayan incim. Yak ya, ben bunları sevmedim. Başka bulalım. Ha. Üf, çok salak saçma bilmeceler var. Şuna bakalım. Şimdi dur bakalım. Bu ne? Eski, yine eski bilmecelere tıkladık. Bu ne oğlum ya? Hani bilmece çıkmadı ki. Aa, oğlum bunlar da çocuk bilmecesi ya. Neyse arkadaşlar. Ben bulamadım. Var mı bir şöyle bilmece sayfası bildiğiniz? Ben size bir bilmece sorayım. Bilmece değil, soru sorayım. Tamam. Şimdi evet, size hep okuduğum bir kitap vardı. Bu kitabın bu kitap yok. Gösterdim çünkü. Tamam, şunu soruyorsun. Bu kitap tahminen kaç sayfa? Aslında canlı yayınlarda isteyen bilir. Tahminen kaç sayfa? Hadi bakalım. Yüzün üstünde söylemeyeceğim. Tahminen eğer ki ee, eski canlı yayınlarımdan falan böyle hadi hatırlatayım biraz, böyle hadi kitaptan bir sayfa söyleyin, şu kadardan fazla olmasın diyordum. Tamam mı? Aklıma bilmece gelmiyor oğlum, ne yapayım yani? Ne yapayım? Bir dahaki sefere videom ne olsun? Fatma Pıt, Fatma Nur Pıt. Gerçi bunlar da duymaz ama aklıma geldi. Fatma Fatma Nur niye aklıma geldi bilmiyorum. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.